Arkadaşlar, evet, şimdi bütün derslerde bu mavi mi kırmızı mı yöntemini kullanacağımız için ve daha sonra da unutanlar olursa dönüp bakabilsinler diye bu ilk bölümü çok basit kelimelerle ilgili arkadaşlar hazırladım. Önce çok beginner seviye, sonra pre-intermediate, sonra intermediate seviye olarak toplam 30 cümle göreceğiz burada. Bundan sonraki bütün kelimelerimiz advanced seviye, zor kelimelerden oluşacak. Amacımız ne? Bilmediğimiz kelimeler varsa bir tekstin içinde bu kelimelerin tahminini yapabilmek. Şimdi mavi kelimeden kastımız o kelimenin artı pozitif bir anlamı olması demek. Negatif ise eksi, yani olumsuz bir anlam olması demek. Diyelim ki buradaki kelimeyi, joyful kelimesini diyelim bilmiyoruz. He felt joyful after hearing the good news. Ne yaptı? İyi haberi duydu. Buradaki good news bizim için yardımcı bilgi midir? Yani haberin iyi olması pozitif bir kavram değil midir? O zaman joyful ne anlama gelir diye düşünürsek kendini nasıl hissetti? Happy, mutlu hissetti diyebiliriz. Peki joyful mutlaka happy olmak zorunda mı? Hayır, ama pozitif bir anlama geldiğini bilmek okumalarda hemen sözlüğe yönelmekten veya okurken tıkanmaktan arkadaşlar çok daha önemli. Ben bu kelimenin anlamını tahmin ettim, okumaya devam edebiliyorum demek için. Bunlar kolay olduğu için hızlı geçeceğim. Eğer kelimeyi zaten biliyorsanız yönteme odaklanmaya çalışın. The rude waiter didn't say hello or smile at the customer. Şimdi merhaba demiyor ve müşterilere gülümsemiyor. Buradaki garsonu hangi sıfatla nitelemişler? Rude. Merhaba dememiş olması, gülümsememiş olması onun rude olduğunu gösteriyorsa rude ne olabilir? Kaba. Demek ki kırmızı bir kelime. She was helpful and carried my bags up the stairs. Bu kadın helpful'du ve çantalarımı yukarıya kadar taşıdı. Demek ki helpful pozitif bir kelime olsa gerek. Pozitif, negatif kelimeden vurgumuz, anlatmaya çalıştığımız nokta bu arkadaşlar. Hızlı geçiyorum dediğim gibi. The children were mischievous and drew on the walls with crayons. Çocuklar ne yaptılar? Duvarlara crayonla resimler çizdiler. Hocam bu kelimeyi bilmiyorum. Olabilir ama duvara bir şeyler çizdiklerini biliyoruz. Duvara bir şey resim yapmış olmaları mischievous sıfatıyla vurgulandıysa bu büyük bir tane negatiftir. Ne demektir mischievous? Naughty demek arkadaşlar. Şımarık. Söz dinlemeyen. Naughty. Dolayısıyla negatif olduğunu çıkartabiliyorsak problem yok. 5 numara, He is always generous with his time and often helps his neighbors. Komşularına sık sık yardım eder. Burada bir pozitif durum var. Dolayısıyla zamanını generous olarak vurguluyor. Generous bir insan olması. Mavi mi kırmızı mı? Tabii ki mavi. Yani cömert, eli açık, yardımsever gibi düşünülebilir. Devam ediyorum. The clumsy man dropped the glasses and broke them all. Ne yaptı? Bardakları düşürdü ve hepsini kırdı. Şuradaki drop bir kere negatife vurgu yapar. Break negatife vurgu yapar. Adamın clumsy olması ne demektir? Bütün bardakları düşürüp kıran adama clumsy demişler. Demek ki negatif bir kavram.
Muhtemelen işte sakar gibi bir çeviri olabilir. Negatif olduğunu bilmemiz önemli. Tekrar ediyorum. Kelimenin anlamını %100 tahmin etmemiz şu noktada önemli değil. Mavi mi kırmızı mı onu bulmamız gerekiyor. Çünkü genel olarak cümlenin nereye yöneldiğini anlamaya, tespit etmeye çalışıyoruz. She gave a brilliant presentation, impressed the entire class. Brilliant bir presentation, sunum yaptı. Ve ne yaptı? Bütün sınıfı impressed, yani olumlu anlamda etkiledi. Demek ki brilliant kelimesi harika, olağanüstü, süper, çok güzel, kaliteli, etkileyici gibi çevrilebilir. Bunlardan hangisi %100 bizim için önemli mi? Tekrar ediyorum. Hayır. Yeter ki brilliant kelimesini bilmiyorsak cümlenin içinden çıkartabileceğimizi görelim. The manager was incompetent and everything in the store was disorganized. Mağazadaki her şey disorganized, yani organize değil. Bunu ben neye bağlıyorum? Mağazadaki müdüre bağlıyorum. Müdürü nasıl nitelemişim? Incompetent. Demek ki bu da negatif bir şey. Demek ki işini iyi yapamıyor. O işini iyi yapamadığı için mağazanın müdürü içerideki her şey disorganized bir halde. Negatif bir kelime. His charming smile made everyone feel welcome and relaxed. İnsanlar kendilerini welcome ve relaxed hissederlerse bu adamın gülümsemesi charming derken ne demiş oluyoruz? Demek ki olumludur, mavidir dediğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Son bir tane cümle yapalım bu kolay setten. Hostile crowd shouted angrily. Bir kere angrily diyor bakın. Öfkeli bir şekilde bağıran bir kalabalık var. Refused to listen to the speaker. Üstelik reddediyorlar. Ne yapmayı? Dinlemeyi reddediyorlar konuşan kişiyi. Bu kalabalık hostile'sa mavi midir, kırmızı mıdır? Yine kırmızı. Demek ki hostile öfkeli, sinirli, tepkili anlamına gelebilir. Mavi, kırmızı kastımız bu. İlk 10 seti, 10'luk birinci seti yaptık. Hemen ikinci gruba geçelim. Cümle biraz daha pre-intermediate olacak. Dediğim gibi bundan sonra bir intermediate seviye yapacağız. En sonunda advanced seviye, daha önce hiç görmediğimiz kelimeleri tahmin etmeye yönelik çalışmalar yapacağız. Uzun bir video serisi çekeceğim bunlarla ilgili. Boş zamanlarınızda sürekli kendiniz okuma yaptıktan sonra açıp videodan takip ve kontrol edebilirsiniz. Acaba ben bu kelime tahminini yaparken doğru yolda ilerlemiş miyim? Çünkü ben de size hangi yöntemleri kullanmamız gerektiğini gösteriyor olacağım. The attentive student was able to notice his mistakes before turning in his paper. Ödevini, sınav kağıdını teslim etmeden önce ne yapabildi? Hatalarını fark edebildi. Hatalarını fark edebilmesi bu öğrenci için attentive sıfatını kullanmışız. Demek ki dikkatli, yani careful student diyebilir miyiz? Evet. Pozitif anlamda olduğunu bilelim. After staying up all night, she felt incredibly weary and just wanted to sleep. Bütün gece ayaktaydı. Kendini nasıl hissetti? Böyle hissetti ve ne yapmak istiyor? Uyumak istiyor. Bütün gece ayakta olması ve uyumak istemesi bu kelimenin negatif olduğunu göstermez mi? Weary arkadaşlar yorgun, tired yazabilirsiniz mesela bunun altına, diyebilirsiniz ki tired veya çok yorulmuş, bitkin, exhausted doğru olacaktır.
O noktada paragraf okurken, teksti okurken kelime bilmediğimizde sözlüğe hemen gideyim bakayım fikrinden uzaklaşıyoruz. Context yani bağlama bakarak kelimelerin tahminini nasıl yapabiliriz onu konuşuyoruz. 3 numara, the artist was praised for her original ideas. Tamam, zaten ben original'ın orijinal olduğunu biliyorum demeyin lütfen. Bundan sonraki derslerde size kelimenin tek başına bize nasıl bir anlam ifade ettiğini ve bu anlamı nasıl farklılaşabildiğini göstereceğim. Dolayısıyla amaç her zaman context'ten çıkarım yapmak. Bu sanatçı praise edildi. Praise övgü aldığını görüyoruz. Fikirleri nasıl fikirleri? Original fikirleri. Bunların daha önceki fikirlerin hiçbirine benzemediğini de anlıyoruz. Dolayısıyla original kelimesinin tahminini de yapmış olduk. Daha öncekilerin hiçbirine benzemedikleri için sanatçının övülmesi. Original. He felt anxious about the big test. Büyük sınav konusunda kendisini böyle hissetti. So his stomach tied in knots. Karnına ağrılar girdi. Knot düğüm demek ama burada stomach tied in knots'tan kasıt ağrılar girdi. Dolayısıyla negatif bir durum var. Büyük bir sınavdan ötürü kendisini nasıl hissediyor? Anxious. Yani muhtemelen bad diyebilir miyiz? Tabii ki kötü hissediyor veya nervous diyebilir miyiz? Çok daha güzel olur. Worried diyebilir miyiz? Çok daha güzel olur. Yeter ki negatif olduğunu bilelim. The stranded hiker gazed at the vast, unforgiving desert stretching endlessly before him, knowing that the rescue was an impossible distance away. Peki. Cümlenin boyu biraz uzadı. Bir hiker var. Bu adama stranded denilmiş. Diyelim bu kelimeyi de bilmiyoruz. Tamam, kalsın. Stranded terk edilmiş, yapayalnız demek. Sahipsiz demek. Stranded. Ama bu kelimeyi de diyelim ki bilmiyoruz. Sonsuzluğa doğru uzanan bir desert var, çöl var. Ve neyi biliyor? Neyin farkında? Yardımın gelmeyeceğini. İmkansız derecede uzak olduğunun farkında. Buradaki vast ne olabilir? Nereye gaze eder? Gaze etmek uzun uzun bakmak demek. Bu unforgiving zaten negatif bir kelime. Unforgiving'den çıkartmış olabiliriz. Vast arkadaşlar uçsuz bucaksız. Normalde bu kelime olumlu bir anlamada gelebilirdi başka bir bağlamda. Ama burada negatif anlama geliyor. Çünkü yardımın gelmeyeceğini de görüyoruz. Impossible. Dolayısıyla hocam ben buraya vast landscape diye bir şey gördüm. Başka bir cümlede, paragrafta, okumada. Hocam işte orada kocaman, atıyorum gigantic, enormous anlamıyla biliyordum. Veya işte very large anlamıyla biliyordum. Neden kırmızı ki demeyin. Burada pozitif bir anlamda kullanılmış olabilir. Ama bu cümlenin bağlamı Rescue, kurtarma ekibinin imkansız derecede uzak olduğunu gösteriyor. Kendini nasıl hissediyor bu çölde? Unforgiving sıfatıyla bakın vurgulamış. Dolayısıyla buradaki vast, aşırı uçsuz bucaksız bir yerin ortasındayım. Kimsenin de gelip bana yardım edeceği yok gibi. Buradan stranded kelimesinin de negatif olduğunu çıkartabilirsiniz örneğin. 6 numara. The shabby old coat had holes in the elbows and torn pocket. Yırtık bir cebi var. Dirsek bölgesinde delikleri var bu montun. Demek ki nasıl bir mont bu? Bir kere eski olduğunu da söylemiş. Shabby, yırtık pırtık, eski, işe yaramaz. Anlamının ne olduğu tekrar söylüyorum. %100 önemli değil. Ama shabby negatif bir kelimedir. Sırf bu kelimeyi ben bilmiyorum diye okuma yaparken the shabby old duraksamıyoruz arkadaşlar. Okumaya devam ediyoruz. Eyvah, bilmediğim kelime çıktı yine demiyoruz. Cümlenin devamına mutlaka bakıyoruz. Bu paragraf okumalarında, text okumalarında, uzun cümlelerin, paragrafların içinde bize faydalı olacak bir alışkanlık olacak. Kazanmamız gereken ilk alışkanlıklardan biri. Hem yeni kelime öğrenme, kelimeleri tahmin etme becerisi kazanıyoruz. Hem de bilmediğimiz kelimeleri sözlüğe bakmadan ve okumamızı yarıda bırakmadan, kesintiye uğratmadan ilerletiyoruz arkadaşlar. The winning the championship was a truly momentous occasion for the entire team. Şampiyonluğu kazandılar. Burada bir kere bir pozitiflik var gibi. Tam anlamıyla momentous bir occasion'dı bütün ekip için. Bu kelimenin mavi olması, mavi olduğu çok net değil mi? Bütün takım için momentous, yani devasa bir occasion'dı. Buradan negatif bir anlam çıkmayacağı çok açık olarak görülüyor. The constant noise from the construction site, inşaat alanından gelen constant noise, sürekli bitmeyen aralıksız gürültü became irksome to the residents. Oradaki yaşayan halka, oranın o bölge insanlarına irksome gelmeye başladı. Negatif değil mi? Noise kelimesiyle irksome kelimeleri birbirine sanki buradan birbirlerine doğru yaklaştırmıyor mu? Bağlama bakarsak. Her perseverance in practicing daily eventually led to her mastery of the difficult. Günlük olarak pratik yapıyor. Sonunda bu işin mastery'si, yani uzmanı, ustası oluyor. Buradaki piece büyük bir ihtimalle bir beste olabilir, bir şarkı olabilir. Atıyorum piyanoda çaldığı bir piece, musical piece anlamında düşünürsek. Bunu her gün yaptığını anlıyoruz ve sonunda başarıya ulaştığını anlıyoruz. Başarıya ulaştığını mastery kelimesinden anlıyorum. O zaman perseverance da mavi değil mi arkadaşlar? Azim, kararlılık, asla vazgeçmemek. Persevere fiilinden gelir. Daha önce gördük mü bilmiyorum ama persevere, perseverance.
Pozitif bir kelime. The treacherous path was full of loose rocks and steep drops. Peki. Loose rocks, steep drops. Making it dangerous to climb. Tırmanmayı ne hale getiriyor? Tehlikeli hale getiriyor. Hocam, buradaki loose rocks, bu da negatif gibi. Steep dik demek. Buradaki patika, yürünen yolu treacherous da vurguladığına göre tehlikeli atıyorum. Hocam, ben bunu böyle dangerous veya risky gibi bir şey sanmıştım dediyseniz gayet doğru yaptık. İkinci set bu. Şimdi yavaş yavaş intermediate dediğimiz gruba geliyoruz. Bundan sonraki grupların tamamı advanced olacak. Cümlelerin boyunu uzatacağız. Kelimelerin tamamını daha önce hiç görmediğinizi düşündüğüm veya çok az gördüğünüzü düşündüğüm kelimelerden seçeceğim. Onları tahmin etmek üzerine uzun bir video serisi çekeceğim. Mutlaka kendi çalışmalarınızda videolardan da destek alabileceksiniz. Açıp oradan bakabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar, üçüncü gruba gelelim. Despite her commendable efforts to organize the event, bir olayı, bir etkinliği organize etme çabaları var. Buna rağmen diyor. Şuradaki rağmen kelimesi ilginç bir kelime. Zıtlığı gördük. Several unexpected problems occurred. Peki. Öngörülemeyen bazı problemler ortaya çıktı. Kesinlikle negatif. None of which were her fault. Ki bunların da hiçbiri onun hatası değildi. Ama sonuç olarak ortaya öngörülemez problemler çıktı mı? Çıktı. Neye rağmen? Çabalarına rağmen. Commendable efforts dediğine göre bu kelime sizce kırmızı mı olacak, mavi mi olacak? Olumlu çabalarına rağmen mi bazı problemler çıktı? Olumsuz, kötü çabalarına rağmen mi? Dolayısıyla buradaki zıtlığa baktıysanız commendable'ın kayda değer, önemli anlamını tahmin etmiş olmalıyız. Pozitif bir kelimedir. Artık işin içine bağlaçlar girmeye başlıyor fark ettiyseniz. Yani şu cümleyi şöyle de yazabilirlerdi. Although he is rich, bakın ben çok basit bir cümle, çok zengin olmasına rağmen. Şimdi rich pozitif bir kelime. He never spends any money diyelim. He never, he doesn't, he does not have a car diyelim. Aracı yok. Şimdi arabası yok. Neye rağmen? Zengin olmasına rağmen. Arabasının olmaması. Hocam, buradaki rich kelimesi elbette pozitif ama although zıtlık bağlacıyla negatife dönmedi mi? Ne oldu zaten? Sonuçta negatif. Arabası yok, işte toplu taşımayla işe gidiyor gibi düşünün. Sadece kelimeleri tek başına yorumlama alışkanlığımızdan arkadaşlar hemen kurtulmamız gerekiyor. Cümleye bir bütün olarak bakma alışkanlığına hızla, süratle geçiş yapmamız gerekiyor. The film's mediocre plot and forgettable characters failed to impress the audience.
Bir kere karakterler forgettable'sa, unutmaya hemen biz bu karakterleri hiçbir şekilde hatırlayamıyorsak filmle ilgili negatif bir şey var. Zaten film failed diyor, başarısız oldu. Ne konuda? Kitleyi etkilemek konusunda başarısız oldu. Filmin plot dediğimiz şu kelimeyi de bilmediğimizi varsayalım. Ama filmin bir şeyi mediocre, karakterleri de forgettable. Şurası negatif arkadaşlar. Hiç akılda kalmayan karakterlerden oluşuyor. Şurası sizce negatif midir, pozitif midir? Bakın hemen unutulan karakterleri var ve diyor, burası çok önemli. Ve şuradaki kelimenin pozitif olma ihtimali sıfırdır. Mediocre kelimesini daha önce görmediysek vasat. Yani kayda sözünü etmeye değmez. Plot da senaryo gibi düşünün. Ama ben bu kelimeleri bilmiyorum. İşte benim çok bilmediğim kelime çıkıyor alışkanlığından ve kötümserliğinden uzaklaşıyoruz. Çünkü cümlenin geri kalan kısmı bize her zaman yardım etmek için orada. Film başarısız oldu mu? Ben buradaki kelimeye kesinlikle bakıyorum. Evet. Başarısız olmak çok net bir ifade. Forgettable da çok net bir ifade. Dolayısıyla ben mediocre kelimesini ve plot kelimesini bilmiyorsam bile negatif bir bağlamda kullanıldığını tahmin ediyor olmalıyım. 3 numara, his relentless determination pushed him to train every day and even when he was exhausted. Her gün antrenman yapmaya onu itti. Çok yorgun olduğu günlerde bile. Determination, kararlılık. Relentless determination. Yani adam çok kararlı bir insan olduğu için ne yapıyor? Her gün antrenman yapıyor. Ne zaman çok yorgun olsa bile. Relentless, burada vazgeçmeyen, pozitif anlamda kullanıldığını umarım gördünüz. Students' defiant attitude. Bir öğrenci var, onun tavrı defiant olarak vurgulandı. Bakalım. During the meeting showed his refusal to follow school rules. Neyi gösteriyor onun bu tavrı? Toplantıdaki bu tavrı, yani defiant denilen kelime, okul kurallarını uymayacağını, uymayı reddettiğini gösteriyor. Refusal kelimesinde negatif olduğunu anladık. Defiant da o zaman negatiftir. Nasıl bir tavrı var? Defiant bir tavrı var. Ne yapmıyor? Kurallara uymuyor. Hocam ben yine çok merak ediyorum. Ne demektir defiant? Öyle bir durum varsa çok merak ediyorsanız gidip bakabilirsiniz. Ama amacımız her kelimeyi %100 Türkçe karşılığıyla öğrenmek değil. Kelimenin pozitif bir anlamla mı yüklendiğini yoksa negatif bir anlamla mı yüklendiğini bulmaya çalışmak. Bunu bulursak ne yapacağız? Bundan sonraki cümleleri de okumaya devam edebileceğiz. Ve defiant kelimesini bilmiyorum bahanesi bizim için artık geçerli olmayacak. Evet, bilmeyeceğimiz ve tahmin etme, daha önce görmediğimiz kelimelerle karşılaşacağız ama o kelimelerin tahmin edilebildiğini, bağlamdan çıkartılabildiğini göreceğiz. 5 numara. Her speech was so eloquent that the audience sat in complete silence, hanging on every word.
Konuşması eloquent'tı arkadaşlar. Ne yaptı? Bu izleyiciler çok sessiz bir şekilde oturdular. Hanging on every word. Ağzından çıkan her kelimeye hang on. Ne yaptılar? Pür dikkat kesildiler. Konuşması sizce bu kadının yaptığı konuşma iyi bir konuşma mı? Etkileyici bir konuşma mı? Yoksa kötü, sıkıcı bir konuşma mı? Hiç ses çıkmamış olmaz. Ağzından çıkan her kelimeyi dikkatle dinliyor olmaları konuşmanın eloquent olması pozitif anlamdadır arkadaşlar. Kelime mavi olacaktı. The residents were alarmed by the mayor's negligent handling of the flood response, which left many without shelter. Birçok kişiyi nasıl bıraktı? Without shelter. Without shelter biliyorsunuz sığınacak yerinin olmadığını anlıyoruz. Mayor ve yine oradaki yerel halk var. Oradaki insanlar alarmed olmuşlar. Bu hükümet yetkilisinin sel felaketiyle ilgili handle etme işine, yani o olaya yaklaşımını alarming bulmuşlar. Dolayısıyla bu hükümet yetkilisinin olaya yaklaşımı pozitif mi negatif mi? Sonuçta bakın evsiz kaldılar çünkü. Negligent. Negatif bir kelime, ihmalkar demek. Vurdum duymaz gibi düşün. İşte mayor nedir? Hocam işte vali olabilir mi? İşte hocam oradaki belediye başkanı olabilir mi? Yeter ki o anlama gelebilecek bir pozisyon olduğunu çıkartın. Ve buradaki alarmed ifadesinden ve without shelter ifadesinden negatif anlama geldiğini çıkartın. Onun dışında diğer kelimeleri %100 bilmemize gerek yok. Flood arkadaşlar sel demek. Although he appeared gregarious at parties, he often preferred quiet evenings alone. Peki, yine bir zıtlık var. Partilerde gregarious görünmesine rağmen, şimdi bilmiyoruz gregarious. He often genelde ne tercih ediyor? Sessiz tek başına veya quiet evenings dediğimiz akşamları tercih ediyor. Partilerde oysa ki nasıl gördük biz bunu? Gregarious gördük. O gerçek hayatta sessiz, sakin akşamları tercih ettiğini öğrendik. Dolayısıyla gregarious, quiet kelimesinin zıttı değil midir? Tam tersi değil midir? Quiet sessiz. Gregarious ne? Sesli, gürültülü, konuşkan gibi düşünebilir miyiz? Evet. Konuşkan görünmesine rağmen aslında sessiz yerlerde bulunmayı tercih ediyordu. Gregarious. Arkadaşlar bilmediğiniz bir kelime olabilir ama bakın sözlüğe bakmadan cümlenin diğer öğelerinden yardım alarak kelimenin anlamını bulmak mümkün. The dilapidated house had broken windows. Camları nasıl kırık? A collapsing roof. Çatı ne yapıyor? Collapse modda, yıkılmak üzere. A vine Crawling up its walls. Ve duvarlarda ne var? Duvarları kaplayan vine dediğimiz şeyler var. Bunları da bilmediğimizi düşünelim. Tamam. Negatif bilgi yeterince elimizde yok, mevcuttur diyemez miyiz? Çatı çöküyor, duvar, camlar kırık. Bu ev dilapidated olarak vurgulandıysa, anlatıldıysa ne olabilir arkadaşlar dilapidated? Mavi mi kırmızı mı? Kırmızıdır. Terk edilmiş, işte kendi haline bırakılmış, kendi kaderine bırakılmış. Yıkık, dökük, harabe. Kısacası negatif bir sıfattır buradaki dilapidated sözcüğü. Her meticulous notes, color-coded folders, strict study schedule helped her pass the exam easily. Sınavı geçti mi? Evet. Nasıl geçti? Kolayca geçti. Nesi var bu kadının veya buradaki öğrencinin? Color coded, renkle kodlanmış böyle postitleri var. Dosyaları var. Çok sağlam bir study schedule'ı var. Çalışma programı var. Bütün bunlar ona ne yapıyor? Yardım ediyor. Ne konuda? Sınavı kolayca geçmek konusunda. Notları da meticulous. Tuttuğu notlar da meticulous. Var mı arkadaşlar bunun kırmızı olma ihtimali? Hayır. Özenli, düzgün, kaliteli notları, işte postitlerle renklendirilmiş dosyaları, sıkı çalışma programı ne yaptı? Ona yardımcı oldu sınavı geçmekte. The once respected scientist, bir zamanlar saygı duyulan bilim insanı faced disgrace. Disgrace'le karşılaştı. After it was revealed that he had falsified his research data. Bakın. Kelimeyi bilmiyorsak hiç takılıp durmuyorum. Eyvah demiyorum. Bu ne demekti? Yine bilemeyeceğim demiyorum. Okumaya devam ediyorum. Ortaya çıkan şey ne demek? Reveal, ortaya çıkmak. Araştırmalarındaki dataları, verileri falsify etti. Yani değiştirdiği. Verilerle oynadığı ortaya çıktıktan sonra bir zamanlar insanların saygı duyduğu bilim insanı neyle karşı karşıya kalır? Güzel bir şeyle mi, kötü bir şeyle? Ona bakacağız. Disgrace. Dolayısıyla disgrace negatif olduğunu da bu şekilde bulmuş oluruz. Genel olarak mavi kelimeler, kırmızı kelimeler ve bilmediğimiz kelimelerin tahmininde uygulayacağımız yöntem bugün bu derste konuştuğumuz strateji üzerinden ilerleyecek. Bundan sonraki videolarda bir tane daha ayrıntılı 10 kelimelik çok zor kelimelerden oluşan bir set yapacağım. Ondan sonra uzun bir video serisine başlayacağız. Yaklaşık 40 videoluk en zor kelimeleri nasıl tahmin ederiz? Bunun üzerinden ilerleyeceğiz ve kelime tahmini yapmaya devam edeceğiz.